Merhaba, ben Orhan Toker. Değerli arkadaşlar, bugün bir takipçimin bana gönderdiği iki tane AutoCAD sınav sorusunu birlikte çözümleyeceğiz. E, bu takipçimden sınavda bu solda gördüğünüz kağıttaki e, çizimlerin yapım aşamalarının nasıl olduğunu sormuşlar. E, ben de bunun güzel bir örnek oluşturacağını düşündüğüm için e, sizlerle birlikte burada videoda e, çözmek istedim. İlk önce e, yukarıdaki nesneyi çizmeye çalışalım. Bakın, yukarıdaki nesne aslında bir e, polyline nesnesi. E, başlangıcı ve bitişinden itibaren e, yüz seksen derecelik bir açı süpürüyor. Bir yayla başlıyor. E, çizgi kalınlığı üç e, ve bu yayın başlangıç noktası buraya göre elli birim X'te, elli birim de Y'de yukarıda. Daha sonra kalınlık on oluyor. Bitiş kalınlığı da sıfır olarak yine elli birim yukarıda, elli birim de sola gidecek şekilde sonlanıyor. Bu kolay bir çizim aslında. E, polyline'ı ve polyline'a kalınlık verme özelliklerini biliyorsanız çabucak yapabileceğiniz çizim. Lafı uzatmadan hemen yukarıdan polyline seçeneğinden polyline'ımızı seçelim. E, şuradan başlayalım. Polyline'a başladıktan sonra e, polyline kalınlığımızı ilk önce isterseniz verelim. Ve W seçeneğiyle width diyoruz. Neymiş? Başlangıç ve bitişi üç. Yani çizgi kalınlığımız üç olacak. Dikkat ederseniz zaten e, imlecimizin ucunda üç kalınlığında ve çizgi sürüklenmeye başladı. Şimdi de yay çizeceğimi belli etmek için A işaretine basacağım. Yani arc diyeceğim. Şimdi gördüğünüz gibi benim yayım herhangi bir açıda çıkıyor. Bunun açısını kendim kontrol edebilmek için aşağıdaki seçeneklerden angle seçeneğini işaretliyorum. yüz seksen derece açısı olacak diyorum. Eksi yüz seksen deseydim öbür saat yönünde olacaktı. Normal yüz seksen dediğim için aynı soldaki soruda olduğu gibi artı yüz seksen, yani saat yönünün tersinde. Şimdi yapmam gereken elli birim sağa, elli birim yukarıya bir yeri işaretlemem. Onun için de ne yapıyorduk? E, at işareti koyup elli birim X'te virgül elli birim Y'de gideceğim diyorduk. Şimdi e, çizimde gördüğümüz şu noktaya geldik. Bundan sonrası çizgi olarak devam edecek. O yüzden polyline'ın seçeneklerinden tekrar line seçeneğini işaretliyorum. Ama çizgimi dikkat ederseniz aynı kalınlıkta gidiyor. Oysa ki e, soruda e, başlangıç kalınlığının on, bitiş kalınlığının sıfır olması lazım. O zaman tekrar width seçeneğini seçerek başlangıç ve bitiş kalınlıklarını ayarlayacağız. Başlangıç kalınlığı için on diyor, bitiş kalınlığı için de sıfır diyor. Şimdi artık e, yapmamız gereken tek şey elli birim sola, elli birim e, yukarıya gidecek şekilde yine koordinat vermemiz. Kaldığım yerden anlamında at kullanıyorum. Eksi elli birim, yani x'te eksi yönde gideceğim. Virgül y'de de artı elli birim gideceğim diyorum. Aynı çizimi elde ettik ve bitirdik arkadaşlar. Dikkat ederseniz soldaki şeyle aynı çizimi elde etmiş olduk. Adımları görebilmeniz için burayı bir açıyorum. Şuradaki listeden adımları görmüş olursunuz. Bunu ekranı dondurarak adımları buradan takip edebilirsiniz. Şimdi aşağıdaki soruya gelelim. Aşağıdaki soruda herhalde şu iki çemberi bizden çizmemizi istiyor. Çünkü diğer çemberler hakkında bize hiçbir bilgi vermemiş soruyu soran. E, bu soruda biraz bir yetersizlik e, görüyorum. Ben de o üç büyük çemberi aşağı yukarı e, göz kararı yüz birim yarıçaplı olarak kabul ettim ve aynı ona benzetmeye çalıştım açıkçası. Şimdi e, herhalde burada bu çemberlerin nasıl çizileceği soruyor. Bu yukarıdaki sorudan çok daha kolay bir soru arkadaşlar. Ee, bize yarıçapı belli olan ve iki tane nesneye teğet olan çember çizmemiz isteniyor. Çok basit. Ee, çember komutunu aşağıya doğru açtığımızda tan tan radius, yani teğet teğet yarıçap vereceğim diyorsunuz. Ee, birinci teğet bu diyorsunuz. İkinci teğet bu. Yarıçapımda on diyorsunuz. Dikkat ederseniz bu daireyi çizdik. Ee, siz orantılara bakmayın. Çizim metodu adımlara bakın. Çünkü buradaki şu değerleri bilmediğimiz için benim çemberlerim daha değişik olur. Zaten yarıçap on bu şekilde burada, yani görünüşü de zaten bu şekilde. Hemen bir de beşlik olanı yapalım. Nasıl yapıyorduk? Bu sefer bu ikisine teğet olacak. Yarıçapı da beş olacak arkadaşlar. Biraz e, zoom edersek aynı o şekildeki gibi aldığımızı göreceğiz. Ee, yine ben komut satırını genişleterek size bunun e, nasıl yapıldığını bakın. Circle T T R seçeneği, iki tane teğeti gösterdim. Sonra yarıçap girdim. Burada da adımları e, ekranı dondurarak görebilirsiniz. E, komut satırını genişletmek için de F iki tuşuna basıp tekrar bastığımızda da kapatıyoruz. Arkadaşlar bugün e, çok keyifliydi. Bu sınav sorularının e, adımlarının ipuçlarını size anlatmak, bunun nasıl yapıldığını size öğretmek çok keyifliydi. Bana vakit ayırıp izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.